Selam aşklarım, bugün sizlerle Jisoo'nun dışlanması hakkında konuşacağız. Bilinmeyen nedenlerle Adidas, Jisoo'yu promosyon materyallerinden çıkardı. Son birkaç yılda üyeler bu kampanyada yer alarak artan popülerliklerini ve göz kamaştırıcı görsellerini sergilerdiler. Ama Adidas Jisoo'yu tanıtım fotoğraflarından dışlayarak Blackpink hayranlarından eleştiri alıyor. Dün bir Çin platformu olan Weibo'da Blackpink'i içeren bir reklam videosu yayınlandı. Ancak bu videoda Jisoo'nun kısmı kesilmiş, bu kadar büyük markanın markaya yüz veren insanlara karşı bu kadar sorunsuz olması şaşırtıcı. Buna benzer hikaye geçen yılda yaşandı çünkü Adidas hiçbir sebep göstermeden Jisoo dışında Blackpink'i içeren bir katalog göster, ne yazık ki resimde de Jisoo kırpılmıştı. Ve daha da önemlisi Adidas'tan defalarca kötü muamele görmesine rağmen, bu markayı en çok tanıtan kişi Jisoo. Fark ettiyseniz, markayı sosyal medyasında ve kıyafetlerinde birçok kez tanıtmıştır. Özellikle Jisoo'nun giyindiği bir çift ayakkabı, giydikten sonra Singapur'da ve internette tükendi. Konu çok tiksindirici adamım, iki bin yirmi bir yılındayız, bu kadar etkili birini unutmayı hayal edebiliyor musun? Neyse, bu video bu kadardı canlarım, diğer videoda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, görüşürüz.